Abla, biz keyfimizden mi yapıyoruz sanki bu işi? Annem ben doğmadan iki yıl önce ölmüş. Babam daha geçen gün sünnet oldu. Bütün sünnet masraflarını ben karşıladım. Kolay mı? Ekmek parası, cüzdan yarası. Kaç taksit yapıyoruz abla? Peşinat ne veriyorsun?
Bunu sen istedin. Alo, karakol mu? Memur bey, iki bina üstünüzde oturuyorum. Oyun apartmanı yedi numara. Haneye tecavüz var. Tecavüzcü yanımda. Coşkun mu? Coşkun da kim beyefendi? Evet beyefendi, bana tecavüz etti. Şimdi oturduk sigara yaktık. Bir de polisi arayalım dedik. Bana değil beyefendi, anneme tecavüz var. Evet lütfen bekliyorum, acele edin. Şimdi göreceksin sen. Bir insan onun sahibi oynamak ne demekmiş göreceksin.
Ha, sen şimdi bal istemiyor musun yani?
Hala soruyor yahu, hala soruyor. İstemiyorum.
Hayır istemiyorum. Hayır istemiyorsan açıkça söyle. Kimseye zorla bir şey satacak değiliz. Hem ben prensip sahibi bir insanım. Benim için hayatta önemli olan sekiz şey var.
Neymiş o sekiz şey?
Pamuk Prenses'le yedi cüceler.
Ulan şimdi seni... İşte polis geldi, şimdi görürsün sen.
Buyurun hanımefendi.
Hoş geldiniz memur bey. Bu çocuktan şikayetçiyim. Hemen tutuklayın onu. Hatta isterseniz pencereden aşağı atın. İntihar ettiririz.
O kolay efendim, o kolay. Ama ilk başta ilk işimizi yapalım. Elimde çok güzel bal var. Adı da baldız vallahi. İster misiniz?
Bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Arıların peteği.